Salavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Muhterem kardeşlerim, aramızdan ayrılan bu komşumuzu, bu kardeşimizi hali hayatında nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Bu kardeşimize dünyaya ait hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Mekanı cennet olsun. Mevlam taksiratlarını affeylesin. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Şuraya gidiyor değil mi?
Baş bu yana gelsin abi.
Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Açma. Açma.
Daha mı geldi?
Sen gel. Koy sen oraya. Gel. Gel abi. Gel elimden.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Tamam çık abi sen. Gel abi.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. احمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
Ya Ekremel Ekremine ve ya Erhamer Rahimin. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Okunmuş olan sure-i celilelerden, arasında getirilen tekbiratlardan, yapılan iyilik ve güzelliklerden hasıl olan sevaptan, evvelen bizzat fahri kainat sebebi mevcudat, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Onlardan hasıl olan sevaplardan bütün peygamberlerin, sahabilerin, tabilerin, tebut tabilerin, Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmainin, bütün üstad ve hocalarımızdan, üzerimize hakları bulunan bütün Müslümanların da ruhlarını hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bu merasime katılmış olan bütün kardeşlerimizin de geçmişlerin ruhlarını hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bizlerden bir Fatiha bekleyenlerin de ruhlarını hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Bu kabristanlıkta yatan bütün mevtaların da ruhlarını hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Özellikle bu aileden ahirete intikal etmiş olan bütün mevtaların ve şu anda toprağa tercih ettiğimiz kardeşimizin de ruhunu hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Kabrini pür nur, makamını cennet eyle ya Rabbi. Şayet kabir azabına düçar olduysa onun üzerinden o azabı defeyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Evlatlarımızı evladı salihinden eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar nasip müyesser eyle ya Rabbi. Bir müddetten beri yapmış olduğumuz duaları Kabe-i Muazzama'da, Medine-i Münevvere'de, Arafat'ta, Vakfe'de yapılıp da kabul olunan dualarla beraber eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmeti Ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların ve güzelliklerin fethi için, kötülüklerin, belaların, kazaların defi için, şu anda toprağa defnettiğimiz kardeşimizin ruhu için, özellikle Allah rızası için Fatiha. Havva binti Türkan. Ey Havva.